Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere The Amazing Spider-Man 1 APK nasıl indirilir onu göstereceğim. Yani burada Yiğit Efe diye bir arkadaşımız var. Şimdi o arkadaşımız The Amazing Spider-Man 1 2 yani The Amazing Spider-Man 1 7 istiyor. Ben de onun için bu videoyu çekeceğim. Özellikle sadece onun için değil, hepiniz için. Şimdi sizin yapmanız gereken kanalıma abone olup videolarıma like atmak. Böylece videolardan daha fazlası gelir. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi Google'a giriyoruz. Arama motoruna The Amazing Spider-Man 1 Happy Mod yazıyoruz. Hatta şöyle baştan gösterebilirim. Ya The Amazing Spider-Man 1 Happy Mod yazıyoruz. Sonra Git'e basıyoruz alttan. Yani alttan klavyeden Enter'a bastığınızı düşünün yani. Şey yani anlatamıyorum ya. Şimdi şurada Happy Mod 2 diye bir link var. Şurada The Amazing Spider-Man Mod APK 1.2.3 %100 work %100 working yazıyor. Ona tıklıyoruz. Hatta açıklamada linkini bırakırım. Sizin yazmanıza gerek yok. Şimdi şurada yazıyor ya. Şimdi APK'yı indir diyor. Ya da hızlı indir bir deneyeyim. Happy Mod demezse direkt oyunun APK. Yok, bu Happy Mod APK diyor.
Şimdi şurada APK'yı indir yazıyor. Hızlı indirmek için HappyMod uygulaması gerek. Bir dakika. Arkadaşlar, işim çıkmıştı. Onu hızlıca bitirip geldim. Şimdi tekrardan çizeyim. APK indir yazıyor şurada. Buna bu altı, hani hızlı indirmenin altındaki şeye tıklayın. Spam robotlarını durdurmamıza yardımcı olun. Ben robot değilim, işaretleyeyim ben. Ne olur ne olmaz. Sonra indirmeye devam edin yazıyor. İndirmeye başla diyor. Sonra hızlı indire basıyoruz. Bir dakika. Dosyayı indirmeye çalış. Dosya işi yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar, geldim şuradan. Şurada yazıyor ya, The Amazing Spider-Man mod APK yazıyor. Ha yazıyor ama İngilizce'de The Amazing Spider-Man mod APK yazacak. İnanılmaz Örümcek Adam mod APK yazacak Türkçe'de. Buradan indirmek tuşuna basıyoruz, yeşil olan. Sonra buradan APK'yı indir tuşuna tıklıyoruz. Sonra indirmeyi devam edin tıklıyoruz. Ya Happy Mod yazıyor ya. Neyse, bunu indiriyorsunuz. Happy Mod uygulaması varsa direktmen indirir. <coughs> Arkadaşlar, hastayım, kusura bakmayın. O yüzden sesim farklı, değişik çıkıyor olabilir. Sonra buradan alttan aça tıklıyoruz.
HappyMod uygulamasını indirdikten sonra tekrardan yok bu şey diyor ya. Bir dakika ben neyse şuradan APK'yı indire tıklıyoruz. Ya hızlı indirmeyi tıklıyoruz. Ve burada da böyle şeyler oluyor. Latest yazıyor ya. Oradan şey yapamayacağız. Şurada versions kısmı var. Burayı tıklıyoruz. Ondan sonra buradan görünüme tıklıyoruz. Ondan sonra şuradan indire tıklıyoruz. İndirme, reklam, bir reklamı indirmeye başlayın ve izleyin diyor. Bu reklamı bitireyim sonra gelirim. Arkadaşlar geldim, bu şey diyor. Bu inince görüşürüz. Yani bu indikten sonra görüşürüz. Yani uzun sürebilir. Videoyu durdurun, bu indikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar geldi şimdi geldi. Oyunun indirilmesi bayağı uzun sürdü şimdi. Şuradan kura tıklıyoruz. Fakat anlatamadıysam özür dilerim, biraz karıştı. Paket yükleyiciyi seçiyoruz her zamanki gibi. Bu programı başka program olmazsa siz de belki direkt yükler. Bakın ben de yüklü olduğu için güncelle diyor. Ben silip tekrar yüklemek istemiyorum. Bu sebeple ben iptala basıp artık oyuna girebiliriz. Yok.
Tıklayamadım ya. Ha, tıkladım. Bu arada bu hileli. Söyleyeyim yani. Vallahi bu oyun için bayağı uğraştım. Neyse buraya geçelim ya. Saçma sapan bir yer sanki. Ben önceden oynadığım için continue diyor. Sizde New Game diye bas hemen diye olacak bu oyuna başlama tuşu.
I need to wash this costume later. Being a hero is dirty business.
Bu arada bu kostüm modu yani. Açarak kol çalışsanı bunun gizli bir versiyonu bulup oradan indirmedim bunu yani. Anlayacağınız öyle. Bu arada sallanma tuşuna basılı tutup hiç bırakmadan şöyle bir şey olacaktır. Vallahi güzel bu. Bir dakika işim çıktı, onu halledip geliyorum. Halledip gelirim hemen. Arkadaşlar küçük bir işim vardı, onu halledip geldim. Var ya bu oyunu indirmeyi 2-3 seneme verdim. Seneleri aldı yani bu oyun. 2-3-4 seneme verdim yani. Ya 2 ya 3 ya da 4 seneme verdim demek istiyorum.
Bu mod menü hani şurada var ya, salladım. Ya pek anlaşılmayabilir. Bunu tıklayınca en üstteki hile açık kalacak. Onun altındakini açın. Onun altında iki tane şey var işte, onu açacaksınız. Biraz oynamak istedim yani, onu videoda söylemeyi unuttum, özür diliyorum. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.